Hello people, welcome to Norway in Old Town. Hi Norge, velkommen til Gamlebyen i Fredrikstad i Norge. Merhaba arkadaşlar. Norveç'te Eskişehir'e hoş geldiniz. Şimdi böyle çok güzel bir Eskişehir. Ha, bu bölgeyi hemen anlatayım böyle kısaca. Bu görmüş olduğunuz bölge Eskişehir. Daha karşı taraf ise karşı taraf ise e, şurası deniz, orası nehir. Nehrin karşı tarafı yeni bir şehir. E, bu daha önce Eskişehir'di ve burada eski bir kral ve büyük komutan yaşıyordu. Frederick. Frederick ikinci. Ve o yüzden de bu şehrin adı Fredrikstad. Fredrik şehri diye koyuldu. Burası ise Eskişehir. Gördüğünüz gibi burası eskiden bir kazarnaydı. Komutanlığa bağlı büyük bir kazarna. Komutan arkadaki kilisenin yanında olan bir yerde yaşıyordu. Burası ise büyük e, komutanların, yani subayların yerleri vesaire ve e, koruma amaçlı. Şimdi burası hem İsveçliler tarafından, burası Norveç, İsveçliler ve Danimarkalılar tarafından sürekli e, ele geçirilmeye çalışılıyor. Buraya savaş açılmış. O yüzden demin gördünüz orada bakın ileri toplar var. Bu toplar bu surları korumak için, burayı korumak için ve her seferinde İsveçliler, Danimarkalılar buraya saldırdıklarında burayı ele geçirmeye istediklerinde geçirememişler. Ve bu Frederick ikinci bak bayağı ünlü bir komutan. İşte burada da asker duruyor. İçerisi eskiden komutanlara ait yerlerde işte böyle ve bunun etrafında da giderek küçük bir şehir oluşuyor. Bu şehir zaten bir liman kenti. Bakın şöyle karşıda. Şöyle şuradan çıkıp merdivenden üstten görmek daha güzel olacak. Burası Bir liman kentiydi. Ama yirmi otuz sene önce burada petrol bulununca Norveç'te, petrol bulunduktan sonra artık limanlar, böyle kömür işi, şu bu işi kalmadı. O eski fabrikaların yerlerini artık müteahhitlere veriyorlar. Müteahhitler de ev yapıyorlar. Orada karşıda köprünün altındaki olan yerler gibi. Şu an burası kara, karanın bu tarafı. Karşı taraf karşı yaka. Kilise. Onun yanında da o büyük yer sarı olan binalar. Eski hastane. Şimdi diğer yere, yeni yere açıldı. Orasını ev yapıyorlar. Bir Japon'a ait. Satıyor tek tek. Burası da küçük Eskişehir'in e, balıkçı limanı. Üzerinde yürüdüğüm yerde surlar. Bakın böyle kendilerini çevirmişler. Yenişehir ise nasıl oluştu? Yenişehir aslında Sarpsborg, hani Beşiktaş'ta oynayan büyük takım vardı ya. Buraya on on beş kilometre. Orada büyük bir yangın çıkıyor eskiden. Yangın çıkınca oranın insanları, büyük aileleri, şirketleri vesaire oradaki mallarını kaldırıp getirip buraya kuruyorlar. Ve Frederick iki sayesinde de buranın adı Fredrikstad oluyor. Yani Fredrikstad'la Sarpsborg birbirlerine kardeşler. İki kardeş şehir. Eski evlerin yapıları böyle. Tuğlalı da var. Ama çoğunluğu tahta evler. Böyle buranın surların kapısı eskiden. Burada tabii ki askerler askerler buraya şey yapıyorlardı. Burası da tuğla zaten. Bakın Frederick iki karşıdaki abimiz. Komutan. Evlerde böyle tahtalı. Burası böyle artık buradaki gördüğünüz her yer artık e, kimlere oturuyor ama çoğu küçük böyle kafe, atölye, sanat galerisi böyle yer açmış durumdalar. Şurası bir kafe mesela, burası bir küçük bankamatik yeri. Orası bir müze. Karşı taraf sanat galerisi.
Burası buranın meydanı. Orası kilise. Şu büyük yer ee, eskiden kazerna, sonra kadınlar e, hapishanesi olarak kullanılmış. Ondan sonra da şey, şimdi okul orası. İşte Frederick iki bu. Bu komutanın sayesinde burası korunmuş. Kimse ele geçirememiş. Onlar da sanat galerisi. Böyle çeşit çeşitli yerler. Biraz gezelim. Pek kimse yok piyasada. Aysan pek kimse yok. Bu karşı tarafı sürekli gemi geliyor, gemi getiriyor. Ama bugün saat dördü geçtiği için her yer kapandı. Kapanınca da pek kimse dışarıya artık çıkmıyor. Evlerine gidiyor, okullardan çocuklarını alıyorlar. Yerler Arnavut kaldırımlı taş. Böyle. Karşı tarafta diğer kapı böyle. Böyle ortada küçük bir yer burası ve burayı işte Danimarkalılar olsun, İsveçler olsun defalarca ele geçirmek istemişler. Ama bunlar direnmişler. Vermemişler. Onunla ilgili de burada festivaller yapılıyor. Bu konuyu ve birçok böyle bu tarafı işleyen bir filmim var. Beş kardeş, beş arkadaşlar diye. Onu işte bu burada çekeceğiz. Nasip olursa İnşallah bitince görürsünüz. Buraları nasıl böyle farklı bir çekim alanı yapacağız. Çok güzel olacak. Evet. Böyle işte insanlar artık işten sonra yürüyüşe çıkıyorlar. Böyle güzel güneşi oldu muydu? Bakın daha ağaçlarda hiç şey çıkmadı. Aylardan Mart ama güneş var. Normalde buralar her taraf buz olurdu. İklim değişikliklerinden dolayı artık her nedense ne buz ne bir şey. Geçen kar yağdı, o da yağmurla birlikte eridi. Böyle karşıdan karşıya bizim kırmızı vapurlar var. Onlarla geçiyoruz. Adadan karaya geçeceğiz. Ben biraz alışveriş yaptım. Bakın böyle. Biraz e, karides, yengeç, ondan sonra içecek ve e, cips falan.
Kız arkadaşımız da bari çikolata. Çocuklar şenlensin. Böyle bir yer bakın. Burası e, Norveç'in en güzel şehri. Yani Norveç'in Antalya'sı diyebiliriz. Hep böyle diğer taraflardan daha sıcak, daha güneşli ve daha atraktif, aktif bir yer. Ama yine de hani Almanya'ya, Hollanda'ya nazaran e, çok böyle sessiz, sakin bir yer. Her otuz dakikada bir karşıdaki vapurlar buraya geliyor. Şu şekilde şeylerimiz de var. Ee, konser var. Ondan sonra tiyatro var. Film, e, çocuklar için film günü var. Rod, bunların Kızılhaçları yapacak. Ondan sonra e, C D fuarı var. Var da var. Buradan böyle nehir kenarındaki noktaları adaya, birkaç noktaya uğruyor, karşıya götürüyor, ileriye götürüyor. Şimdi ben de buradan bekleyeceğim. Karşıya bu şuradakilerle birlikte geçeceğiz.
Nej, men folk
Eskiden buralar hep tahtadandı. Daha önceki videolarımdan bilenler bilir. Sadece böyle şu eski tahtalardı, bakın bunlardandı. Şimdi burayı taşla yapmışlar. Beton döküp içerisine bir de üzerine sal yapmışlar. Güzel olmuş, sağlam olmuş. Eskiden işte burasıydı. Ya ne günler geçirdik buralarda. Şimdi burayı biraz herhalde kaldıracaklar, daha yenileyecekler. Evet, vapurumuz geliyor. on beş dakikada, yarım saatte bir ya da beş kişi içerisinde doldu muydu adam hemen geliyor. Allah razı olsun. Şu an bedavaya oldu. Eskiden şu karşıdaki eski demirden bottu. Şimdi ise elektrikli, daha modern bir e, botumuz var. Evet. Bu nehir e, o köprünün oradan uzun bir nehir burası. Glomma Nehri. Burada Glomma Festivali de yapılıyor. Nehir Festivali. Hep gemiler, herkes yelkenlerini falan alıp buraya geliyorlar, botlarını. Bütün e, nehir boyunca yaşayan şehirler, köyler, kasabalar.
Şu, buradan itibaren de şu önümde olduğu yerden itibaren deniz. Denizde nehrin birleştiği yer. O yüzden su böyle yukarılarda, tepelerde kar ya eriyordur ya da işte yağmur yağıyordur. Toprakla karışıp minerallerle böyle geliyor. Su bu rengi alıyor ama yazın olduğunda su besberrak güzel oluyor. Evet. Biz de şimdi buradan bineceğiz. Önce herkesin çıkmasını bekliyoruz. Herkes çıktıktan sonra bu sefer bizler geçiyoruz. Diğer diğer gemi öbür duraklara geçiyor. Bu ise sadece karşıya götürüp getiriyor. Karşıdaki gemi de İsveç'e, hani şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın diğer arkadaki gelen gemi de o ise e, diğer duraklara uğruyor. Başka kasabalara, köylere. Şu karşıdaki büyük gemi buraya büyük gemiler geldiğinde yardımcı oluyor. Bir de İsveç'e gidip gelen gemi de var. Karşıdaki köprü de yeni yapıldı. Daha doğrusu yeni daha bitti. Tadilattaydı ama bitmiş. Şöyle size göstereyim. Kışın buralar hep buz tutuyor. Buzları kıra kıra geçiyor. Eskiden, eskiden binerdik yirmi krondu. Şimdi bedava belediye tarafından.
Şu eski hız motorlu bot, onu da göstereyim. Go Güttün, yani Tanrı'nın gidişi diye yazıyor. İşte böyle arkadaşlar. Bakın o büyük gemi gidiyor. Ee, şeyden e, İstanbul Boğazı'nda olduğu gibi hani yardımcı botlar var ya, onlar gidip büyük gemileri getiriyorlar, buradan geçiriyorlar. Bugün de bu tarafını göstermiş olduk. Geçen gün de buradan itibaren size diğer şeyi göstermiştim. Karşı buradan yürüdük ya böyle kenara. Böyleydi. Hemen şu arkadaki yerde bizim okul. Orada kütüphane, ileride bibliotek ve belediye binası. Burası da buradan İsveç'e Norveç arasında büyük bir gemi geliyor, beyaz. Geçen görmüştünüz. Onunla buradan İsveç'e kadar gidiyoruz. Danimarka'ya gezilere gidiyoruz. Tur yapıyor yani, restorantlı falan alışveriş mi alışveriş yapılıp geri geliniyor. on beş euroya. İlerideki o büyük tekne de geçen söylemediydim. Oraya ben de üyeyiz, bir derneğiz. O büyük yelkenliği bitirmeye çalışıyoruz. Bu da Roald Amundsen bin sekiz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yirmi sekiz arasında e, Güney Kutbu'nu keşfeden ve North Pole'u keşfeden gitmiş olan e, Norveçli bir komutan. Bir Sverige diyor. Şurası da biz tren istasyonuna doğru gidiliyor. Oldu arkadaşlar. Ha şuradan şeyi de göstereyim. Bizim sanat galerisinde benim üye olduğum, hani hep e, Norveç'te, İsveç'te, Danimarka'da, sağda solda resimlerim, fotoğraflarım sergileniyor ya da kitap, şiirlerle birlikte sunum yaptığım, söyleşiler yaptığımız yer o karşıdaki yer. Bakın o iki tanesi. Okey. Burası da eski mimarlar yeri. Ya, güzel bir yer. Hoş bir yer. Burası bizim okul işte. Sisinyon okulu. Okulun caddesi. Buradan başlıyor ta en arkaya kadar. Bakın oradaki arkalara kadar hep bizim okul.
Hastane de işte burası. Bu gördüğünüz bütün hepsi sarı olanlar komple hepsi hastane. Hastaneye bağlı yerler. Şimdi hepsi şehir hastanesi ormanın kenarına yapıldı on kilometre ileriye. Şimdi bunların hepsi ev olacak, satılıyor. Bu bizim arkadaşın bir kafeteryası. Orası da bizim sanat galerisi. Bakın o karşı tarafta istasyon ve Haysan istasyon ve otobüs yeri. Ama güzel, kuşlar cıvıldıyor. Gerçekten iklimler değişmiş. Hayretler içerisindeyim. Yani ilk defa bu zamanda böyle güneş, yerlerde <laughs> hiç buz yok, şey yok. Yani insanın burada böyle ilelebet. Oh, güzel bir ev. Şunu Polonlar aldı. Polon bir aile. Burada genelde inşaat işlerini Polonlar yapıyor. Aldılar işte, böyle alıyorlar arkadaşlar. Almanya'da Türkler nasılsa burada da Polonlar çok ağırlıkta. Bütün işleri kapıyorlar, alıyorlar. Hem oturuyorlar, ondan sonra da onarıp ellerinden güzel iş geliyor. Onarıp ondan sonra satıyorlar. Şurada bazen oturuyoruz, onlarla sohbet ediyoruz. İşte bizim okul orası. İstasyon merkezi burası. Şurası da tren istasyonu. bin sekiz yüz yetmiş sekizden beri burası var. Burası da öndeki park. Orası hastanenin arka tarafı. Acil servis girişi orasıydı. Şurası da bisiklet bisiklet yeri. Böyle e, bir kiliseye ait. Herkese, çocuklara özellikle on sekiz yaşına kadar herkese bedava veriyorlar. Bisikletleri, skate'leri falan. İşte burası da tren istasyonu ve otobüs terminali. Size ön tarafı da göstereyim.
Bu granit taşı görüyor musunuz? Şu granit taş Norveç'in her tarafı arkadaşlar bu granitlerden dolu. Her taraf bu granit taşlar işte. İçerisinde mineraller var. Bunları Norveç'in yüzde doksanı taş zaten. yüzde onu sadece ekilebilir alan. yüzde onun yüzde beşini tarım, yüzde beşini de hayvancılıkta kullanıyorlar. İşte tren istasyonumuz da bu. Şimdi trenimiz gelecek. Bir durak gideceğiz. Ondan sonra Oslo'dayız. Hayır, iki durak. Yani bir buçuk iki saat falan. Oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Görüşmek üzere. Have a nice time. Bye.